Direnci R olan bir ampul uçları arasındaki potansiyel farkı V olan bir pilin uçlarına şekil birdeki bağlandıktan bir süre sonra pilin ısındığı gözlemlenmiştir. O zaman pilin bir iç direnci var demektir. Yani elektromotor kuvveti gibi davranıyor demektir. Devreye özdeş bir pil daha şekil ikideki gibi bağlanırsa yargılardan hangileri doğrudur? Bakın bunların da yine şöyle iç direncini ve E M K'larını gösteriyorum. Buradaki ana kol akımımız. Şimdi lamba bağlanmadan önce buradaki gerilim neydi? V idi. Şu uçlar arasındaki gerilim. Şimdi biz buradaki lambanın uçları arasındaki gerilime bakacağız. V R'ye. V R'yi nasıl buluyoruz? V R eşittir I çarpı R ile buluruz. Akımı nasıl bulacağız? Şimdi burada akım şöyle bulunacak. Epsilon bölü iç direncimiz de olduğu için R artı R ile bulunacak. Burada o zaman V R'yi nasıl yazarız biz? Epsilon çarpı R bölü R artı R olarak yazabiliriz. İkinci durumda özdeş bir üreteç bağladığımızda burada artık tek bir pil gibi davranırken burası artı ve eksi şeklinde gösteriyorum. E M K eş değerimiz bizim ne olacak? Yine epsilon olacak. Ama iç direncimiz ne olacak? R bölü iki olacak. Buradaki akım I iki diyorum ben buna. Burası da R. Bu sefer V R yani lambanın uçları arasındaki gerilim epsilon bölü R artı R bölü iki çarpı R ile hesaplanacak. Şimdi dikkat etmemiz gereken nokta şurası. Bura ne yaptı? Bakın azaldı. Buradaki iç direnç azaldığı için burası azaldı. Bura azaldığına göre buradaki V R ne yapacak? Artacak. Lambanın uçları arasındaki potansiyel fark değişmez demiş. Birinci öncül yanlıştır. Lambanın parlaklığı artar. Lamba parlaklığını nasıl yazıyoruz biz? V R'nin karesi bölü R olarak yazıyoruz. Şimdi V R artmadı mı? Arttı. P o zaman ne olur? O da artar. Yani parlaklık da artar. iki doğrudur. üç. Lambanın ışık verme süresi artar. Şimdi paralel bağlı piller olduğundan dolayı her bir pilden çekilen akım bu sefer ne yapacak? Azalacak. Yani burası I iki bölü iki olacak. Buradaki pilden çekilen I akımından daha küçük olduğu için I iki bölü iki. O zaman lambanın ışık verme süresi T ne olur? Artar.
Akımla ışık verme süresi ters orantılıdır. Akım azaldıkça süre artar. üç de doğrudur. Cevap iki, üç E seçeneğidir.